Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle beraber şimdi bir tane oyun oynayacağız. Evet. Şu an oynuyoruz. Sizce ne çiziyorum? Lan! Üstü çizemiş ya. Ya arkadaşlar bazen bu oyun bozuluyor. O yüzden böyle oldu. Neyse bir şey olmaz lan. Lan şuraları da boyasaydık bari. Ha, şurada da kalmış. Tamam arkadaşlar, burayı bitirdik. Hop şöyle. What the? Arkadaşlar gördüğünüz gibi Türkiye olduk.
Ne yapıyorsun sen orada ya?
Arkadaşlar ben bir şey merak ediyorum.
Sistirim, içtin mi suyunu?
Aha. Şimdi ne çizeceğim, bakın bak.
Sen iyi misin Alpçe?
Lan. Arkadaşlar şu kamerayı şuraya alacağım, çözemem çünkü. What? Arkadaşlar oyuna girdi. Böyle olsun. Güneş. Su suyu yapalım. Sonra <laughs>
Hala bakıyorsun.
arkadaşlar kaktüs yapacağım diye. Kim orası? <laughs> Arkadaşlar birisi rese çekti. Böyle kaktüs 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 kaktüs. <laughs> Bir tane daha kaktüs yapak şuraya. Ama biraz minik olsun.
Ha, bir şey soracağım.
Hop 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 hop.
Kız ne alaka?
Kendini de yaptık.
Çok gıcık bir tipe benziyor.
Şöyle üf. Üf arkadaşlar. İşte ben bunu merak ediyorum işte. Yani dostum. Dostum. Bu ne?
Getirdiğimiz tatlıyı yiyemeden gideceğiz.
Ben, ben daha güzelim. Ben daha yok. <laughs> Uuu. Türkülüsün. Adamsın be adam. Osman. Abi sen kendini ne çizdin? <laughs> Kaktüs kaktüs kaktüs. Lan oğlum. Aa.
Benim hakkımda mı?
Lan. Arkadaşlar şöyle koyunca korktum ya. Dikenler saçıldı diye.
Bana senin durumundan bahsetti.
Ya ben onlardan daha güzel çizdim. Şimdi şunu silelim. Yeni bir tane yap.
Hadi ya.
Hop hop.
Öncelikle çok
Lan! Şöyle yapacaktım ben.
Düdün düdürdün düdürdün düdürdün. Sizi bekletmeden hemen <laughs> hızlı yapalım. Hop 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 hop. Şuraları da yapalım.
Burs verdiğimiz bazı özel öğrencilerimiz var.
Şimdi suyu.
Gümüş suyu
Su olmadan burası yaşanmaz. Hıy. Suyu şuraya yükseltmemişim. Tami. Böyle. Hı. Arkadaşlar ben sesimi kapatacağım. Çünkü daha çok konuşamayacağım. Nasıl arkadaşlar? Şimdi böyle karakterimiz, kendi karakterimi yapacağım. Sesimi hemen kapatacağım. Karnım acıyor çünkü. Olmadı. Arkadaşlar şuna bakın, şuna ne yakışıklı bir karakterim var. Uygula. Hı. Bakın arkadaşlar, Alpa Haber'deki şunu çizebilir mi böyle? Böyle değil ama. Dur çiz. Şimdi gel bakalım. Lan ha geldi. İşte bu, budur. Orfi. Ey. <laughs> Arkadaşlar neden böyle yaptığımı hiç sormayın. Çünkü
Dilan adam tek bir seferde koydu hepsini ya.
He.
Püh.
Lan olmadı. Olmadı. Lan. Lan olmadı.
Arkadaşlar videomuz bu kadar. Umarım ki beğenmişsinizdir. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.